Çok süründüm. Yani benim yani e, ben Allah'ın bir lütfuyum ya.
Biz de sürünüyoruz şu an, merak etme. Ne kadar.
Gerçekten ben Allah'ın bir lütfu olduğuma inandıktan sonra benim hayat hayat kaderim değişti.
Yaşadığın
Yani her insan Allah'ın bir lütfudur. Kendini öyle görürse bir noktadan başarabilir. Çünkü benim başarma olasılığım hiç yoktu. E, altı yaşında yurt, yedi yaşında yurttan çıkma, yedi yaşından sonra babaannem beni aldı şeye gönderdi. Artvin'e, annem baban öldü dedi. yedi sekiz yaşında geldim sonra babam beni aldı. Yurtlarda, sokaklar, oteller, on dört yaşında cezaevi, sonra sayısız kere cezaevi. Yanlış arkadaşlar, yanlış çevre, yanlış insanlar. Dedim on sekizli yaşlarda ne oluyor, ne yapıyorum? Bu benim hayatım değil ki. Niye izin veriyorum kayıp gitmesin?
Doğuş ya. Bir dakika abi, bir dakika
Hemen
Ne güzel anlattı.
ya. Arkadaşlar. Ya sen adamsın ya. Gençlere ne söyleyeceğiz? Ne yapsınlar abi? Bu gençler ne yapsın? Abi sen nasıl yürek, nasıl vicdan, nasıl anlatım? Unutmuyorsun değil mi geçmişini?
abi ben dur da çocuklarımın biraz büyümesini bekliyorum.
Abi sen adamsın.
Büyüsünler ki onlara yattığım yerleri göstereceğim. Öyle şımarık büyümeyecekler.
Adamsın.
Hayatı görecek.
Gençlere ne söylemek lazım? Doğuş gençlere ne söylesin? Senin gibi olmak isteyen çok sokakta olan, yurtta olan neler yapsınlar?
Biz her zaman ben yurtlardaki kardeşlerimin de yanındayım. Çok reklamasyon sevmeyiz. Bilal bilir.
Görüyorum, görüyorum, duyuyoruz. Sahip çıkıyorsun.
Sokaktaki kardeşlerimize de her daim sahip çıkarız. Allah'a şükürler olsun. Rabbim bana o gücü versin. Her daim yanlarına. Fakat sokak bir kurtuluş değil. Benim vurulmadık yerim yok. Koltuk altı, kalp, kalça, e, sırtım, belim, omuz, e, kolum, kurşun, bıçak, şiş.
Ama hayat mücadelesinde.
Aklına ne geliyorsa yani. Karman çormandır benim vücut.
Ölümlerden döndün.
Ciddi döndüm. Yani filmlerde bile o kadar vurulmamıştır insanlar. Şükürler olsun. Ee, şöyle yaptım. Bir gün çok önemli bir olay yaşadım. Hayatımla alakalı çok büyük bir olay.
Söyleyebilirsen söyle.
Söyleyeyim. Lütfen rahatsız olma. Gel şöyle.
Yok estağfurullah.
Bir gün e, programınızın bu arada karıştırdım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yok olsun.
Hayır hayır, bugün sana ait. Problem değil.
Ee, bir gün bir gün şöyle bir şey oldu.
Var doktorlarımız, alacağız, sorun değil.
Ben dedim artık İstanbul'a gidiyorum arkadaşlarıma. Bursa'da kalıyoruz. Birkaç tane zibidi arkadaşım var. Dedim artık İstanbul'a gidiyorum. Sizi dedim terk ediyorum. Ben dedim ha, hayatımı yeni baştan yazacağım. Bu de, değil ki dedim yani böyle git onu yap bunu çal bunu şey. Nereye kadar dedim ya.
Kaç yaşındaydın?
on sekiz yaşına on sekiz yaşta da ondan öncesi kopuk.
Bu kararı o zaman verdin. Dönüm noktan.
Kopuk ondan öncesi çok kopuk.
Evet, sonra?
Sonra ya tamam gideceğim gideceğim falan falan. Yapışlar bana işte bugün bir market soyacağız sen de geleceksin. Ya oğlum beni sürüklemeyin bak gidiyor. Geleceksin illa bak bununla, bu gelecek olan parayla git. Ulan şeytan da öyle bir şey ki arkadaş inanıyorsun yani.
Hı hı.
Tamam diyorsun. Dedim ama ben gelmem. Uzakta dururum gözcü olayım size. Tamam dediler.
Neyse gittik, ben de öyle uzakta değilsem çok da uzak değil yani. İşte şurasıysa ben de şuradayım. Ben sağa sola bakıyorum falan. Neyse bunlar açamamışlar kepenk. Kalemler malemler bir şeyler almışlar işte. Bana da böyle bu kadar kalemi tutuşturdular elime. Ben de aldım onu montun cebine koydum. Yattığımız yere doğru gidiyoruz. Beyaz vardı o zamanlar ekip otosu.
Evet, evet.
Zınk diye önümüzde durdu.
Evet.
Gençler dedi nereye?
Evet.
E dedik işte abi biz eve gidiyoruz falan bu saatte.
Evet.
Ne evi? Binin dedi biz götüreyim. Tam kapıyı açtı. Polislerimiz affetsin bizi. Çok seviyorum onları. Kapıya tekmeyi bir koydum. Polisin suratına kapandı. Bir de aldık çil yavrusu gibi.
Evet.
Bir tanesi benim peşinden bir koşturdu. Ona hakkım helaldir. Asla e, şey değil, beni başka bir şey sanmış olabilir. O yüzden. Giderken bir ateş sesi, bir ateş sesi daha. No anlamadım. Böyle kolum bir yere çarptı gibi oldu. Bir şey ısırdı gibi, yandı gibi, ne olduğunu anlayamadım. Kolumdan vurmuş beni.
Evet.
İlk vurmam öyledir.
Evet.
Ondan sonra anlayamadım, bir şey oldu ama böyle <laughs> o heyecan, hani adrenalin falan düşünmüyorsun ki yani, düşün. Bir apartman boş, apartmana girdim direkt, çıktım en üst kata. Heyecandan kapıyı bile kapatamamışım. En üstteyim. Cebimde kalemler.
Hı hı.
<laughs> Öleceğim heyecandan. Lan yakalanmayayım, bir daha girmeyeyim cezaevine falan diyorum. Tak, ışık açıldı.
Evin ışığı.
Hayır hayır, apartmanın içindeyim.
Apartmanın kapatmadı da.
Apartman ışığı.
En üst kattayım.
Evet.
Kapıyı da kapatamadığım için ışık açıldı. Telsiz sesi geliyor. seksen doksan bin merdivenler, merdivenlerden yukarı doğru geliyor polis.
Evet.
Görecek. Görmeme ihtimali yok. Çıkarttım kalemleri. İlk inanışım. Ondan öncesi kayıp. Bıraktım. Allah'ım varsan eğer varlığını bana hissettir. Sana inanacağım.
Hı hı.
Söz veriyorum. Bundan sonra kimsenin bir şeyini çalmayacağım. Ölsem acımdan yapmayacağım. Benim dedim bu polis görmesin. Ne olursun dedim. Geldi, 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 geldi. Apartmanda böyle merdivenden çıkarsın, böyle en üstte böyle bir basamak vardır. Böyle oturursun. Tam öyle oturuyorum. O da buradan geldi. Geldi, geldi. Kafasını kaldırsa göz gözüyüz.
Evet.
Görmeme ihtimali yok yani. Kaldırsa bir merhaba diyecek bana. Kafasını eğdi ve gitti.
Allah Allah.
Görmedi.
Kurban olduğum Allah ya.
Kafasını eğdi ve gitti. Ben de oraya kalemleri bıraktığım gibi bıraktım. Gittim, ondan sonra da yeni baştan
Dönüş o dönüş.
İşte doğuş, ondan doğuş.
yazdım hayatımı. Kaderimi orada yazdım. Tabii.
Yeniden doğuş.
İlk orada başladı işte. Nerede, nasıl geldik buralara ben de bilmiyorum ama böyle aktı gitti yani.
Yo e, ama şu an herkesi kitledim, emin ol. Hayat hikayenle.
Ben ee, şunu, şunu net söylüyorum.
Birçok gence örnek oluyorsun şu an.
Lütfen de beni kimse yanlış algılamasın. yirmi dört saat ibadet yapayım.
Gece gündüz tesbih çekeyim. Ama onun arkasından konuşayım. Bunun kuyusunu kazıyım.
Hı hı.
Bu bir günah işlemiş. Bangır bangır su yüzüne söyleyeyim. Arkasından atayım. Kılma abi o namazı. Çekme abi o tespihi ya.
Evet.
Böyle Müslümanlık olmaz.
Doğru.
Benim için Müslümanlık nedir biliyor musun? Benim için Müslümanlık bir insana iyi davranmak, bir tane çocuğun başını okşamak, bir mahalle arasına girdiğin çocuğa, bir tanımadığın bir çocuğa şeker almak, dondurma vermek, bir şey yapmak, yaşlı yolda gördüğün birini yardım etmek, esnaf fakir dönemiyor, gideceksin illa kendini göstermek zorundasın, yardım etmek. Gerçekten ihtiyacı olan mahalleler var. Onlara kapılarının önüne bir şeyler bırakmak. Bunları yap abi. Bunları yaptıktan sonra ibadetini de kılabiliyorsan ne mutlu sana. Ama e, namaz kılıyorsun yirmi dört saat. Onun arkasından gıybet yapıyorsun. Bunun arkasından sallıyorsun. Tesbih çekiyorsun. E, gıybetin tavanı yapmış. Sen Müslümanım diyorsun. Olmaz. Namaz kılıyorsun, camiden çıkıyorsun, şu köpeği öldürelim diyorsun. Kılma abi o namazı.
Çok doğru.
Kılma abi o namazı. O namazı kabul değil.
Ya çok doğru söylüyorsun.
Sen Allah'ın verdiği bir cana kıyıyorsun.
Kesinlikle çok.
E namaz kılıyorsun. Kılma abi.
Hı hı.
Benim yurtta bir arkadaşım vardı. Sözünü kestim, kesmeliyim.
Tamam.
Yurtta bir arkadaşım vardı. İsmini verebilirim. Cengiz diye bir arkadaşım. İzmir'de, Buca'da.
Hı? Allah uzun ömür versin.
Onlar seni örnek alıyordu biliyor musun? Sen çıktığında herkesi susturuyorlardı ve yurtta,
Yurt kardeşlerim benim.
Hı.
çünkü o sen başardın.
Evet, örnek.
Sen onlara bir örneksin şu an. O zaman bir uyan yapalım mı? İster misin?
Bir yapalım. Çok
Yani başarabileceğini gösterdin.
Bitirelim önce sözünüzü.
Herkes senin, sen bir umut oldun. Buyur. Buyur.
e, kısacık bir şey daha söyleyeceğim.
Sö- söyleyebilirsin. Hiç sorun yok.
Her kravatlı için değil bu söylemim.
Yok.
Hı hı.
Beyaz yakalı beyaz gömlekli değil.
Ama ama e, bu dünyayı bu hale getiren dövmeliler değil.
Evet. Evet.
Kravatlılar. Dövmeli kendi halinde yaşar hayatını. Ama kravatlılar orada savaş çıkartalım. Burada bilmem ne yapalım. Buradan nasıl rant kazanırız'a bakarlar.
Para kazanalım. Paranın peşine
Hı hı.
Bu söylemimi ciddiye alın.
koşuyorlar.
Bu kadar.
Tamam. Bir uyan diyelim mi?
Başka bir şey var mı?
<laughs> Uyan
Ay hadi.
Uyanla bitirelim.
diyelim.
Uyan diyelim, sonra ben kaçayım, programınıza devam edin ya.
Tabii sen sen bize şeref verdin ya.
Evet, hadi ver bakalım uyan gel.
Daha, ama bir mutfağa gidip çiğ köfteye gideceğiz. Ondan sonra gidersin. Tamam mı? Uyandan sonra mutfağa. Çiğ köfte bitti.
Uyandan sonra.
Hazır. Doğuş bizlerle inanılmaz şekilde bir sürprizle geldiler. Ev evi e, çiğ köftesi yapacaktık.
Ev usulü. <laughs>
Ama bir giriş bir giriş. Bir dene bakalım. Sen kararını ver. Hiçbir şey demiyorum.
Herkes tabii.
Öncelikle kusura bakmayın, insanlar bakarken böyle bir şey yemek.
Hayır yok.
<laughs> Yorum bekliyoruz.
Yok. Hiç ayıp ayıp bir şey yok.
Ayıplık bir durum değil. Sadece tadını ve yorumunu bekliyorum.
Müthiş.
Afiyet olsun.
Yani e, sonuçta e, senin gibi bir değerli bir sanatçının e, vereceği ustalarımız hakkında ne diyorsun? Tadımlık. E, ne hissettiniz? Çiğ köftenin içinde neler tat aldınız?
Vallahi
Ev, ev, ev yapımı.
Ne kadar sürede olduğunu biliyor musunuz?
Ev yapımı.
kendileri iyi biridir.
Ev usulü.
Evet.
Ben e, çocukken
<laughs>
<laughs>
<laughs> usta arkadaşım.
Hayır, hayır, şaşırtıcı olan çok kısa sürede yapılması.
Çok kısa sürede.
Ve beğendiyseniz eğer.
Kaç dakikada yaptınız bunu?
Yaklaşık on beş dakika. Siz şarkıları söylerken ben yaptım.
Evet, on beş dakikada oldu.
Nasıl yani?
Ya.
Tabii o, o yoğurdu.
Ben biliyorum püf
Çok zor ya.
Püf nokta.
noktasını.
Hayır o
Ben püf
O püf nokta.
ama o
noktasını biliyorum.
Ya saatlerce yoğuruyorlar bunu, biliyor
Mersinli,
Püf noktası ne
musun?
Batuhan Mersinli ve bu işte maşallah var yani.
biliyor musun?
Çok e,
Batuhan helal olsun kardeşim.
Ben küçükken Mersin'e gelmiştiniz.
Gelmiş, konser vermiştim orada. Ne güzel.
evet yani aslında e, yedi dakikamız var Doğuş reklama gitmeye. E, bilemiyorum ne anlatmak istersin. Başka eklemek istediğin gençlere.
Aslında ben sormak istedim bir soru. Sorabilir miyim?
Lütfen.
Tabii siz sorun lütfen.
Nedir? Ee, çünkü anlattığınız hikayeyi gençken on sekiz yaşından önceki bir yaşamınız var. Sonra on sekiz yaşından sonraki var. O on sekiz yaşına kadar olan kısımda hiç kimseden bir yardım görmediniz mi?
Hı hı.
Yani şimdi e, etrafta, sokakta kimse...
Akrabalarım evine sokmuyordu benim.
Ya bu çok acımasızca geliyor bana da. Dinlerken de hissettim çünkü.
Akrab bayağı aman bizim bir şeyimizi çalar diye sokmuyorlardı.
Nasıl yani evine sokmuyorlar? Gel oraya oturalım.
Evet, geçelim.
yedi dakikayı da orada bitirelim. Bu çok önemli bir konu çünkü Doğuş, yeni jenerasyon seni tanımıyor diyelim. Hani o, o,
Vallahi minibüsün içinde çocuklar bağırıyor bana. beş altı yaşındaki çocuklar Doğuş abi diye.
o ayrı, o ayrı tabii. Seni çok seven var. Ama ne demek istediğimi, e,
Bazen gıcıklığına mesela yazıyorlar. Biz seni tanımıyoruz.
hayat hikayeni bilen yok.
Ben diyorum ninen tanıyor, annen tanıyor, deden <laughs> tanıyor.
Geldiler vallahi hazırlarken.
Ama sadece
Elini aldı gördüm.
Sıkıntı yok ama diyor.
şarkılarınla biliyorlar.
Ben hazırlarken adam buraya geldi gördüm.
Ben seni biliyorum. Seyhan seni biliyor. Bilal biliyor. Yeni jenerasyon o.
Şimdi açıkçası ee, Z kuşağı dediğimiz ee, kuşak kayıp kuşak gibi gözükse de ben çok kayıp olduklarına inanmıyorum.
Yani bir kere yeni yeni nesil. Evet.
Ee, burada annenin ve babanın gerçekten çok e, üzerine ciddi görevler düşüyor diye inanıyorum.
Bravo. Bravo.
Mesela ben ne annemden ne babamdan ne de babaannemden ne de sülaledeki hiç kimseden bir kere ve kucağa alıp sevildiğimi bilmiyorum.
Hmm.
Sevgi sözcükleri hiç duymadım. Ama ben çocuklarıma fazlasını veriyorum. Abartıyorum yani artık o denli. Ee, çocuklar sevgiye ihtiyaç duyuyorlar. Eğer sen o çocuğa o sevgiyi vermezsen gider arkadaşında bulur o sevgiyi.
Evet.
O zaman kayıplık başlıyor. Ne haber ya? İyi misin ya? Demeye başlanıyor. Konuşma tavrı kayıyor. Arkadaşı çünkü öyle konuşuyor. O da öyle konuşmaya başlıyor. Ama anneden babadan terbiye alırsa eğer çocuk ayakları yere sağlam başar. Basar. O yüzden Z kuşağı da diyemeyiz. Yani kayıp kuşak diyemeyiz o zaman. Benim düşüncem bu.
Hı hı.
Evet. Dışlanma dedik.
Hayatta herkes dışlanır ama senin gibi dışlanmaz. Senin gibiler gibi dışlanmaz. Sen bu hayatı kendin istemedin kardeş.
Hayır zaten ben demedim ki beni bir dünyaya getirin diye.
Yani sen bu hayata gelirken kendin gelmedin ama sen bu hayatta dönüşüp yeniden doğan bir kişisin.
Hı hı.
Bu benim için çok önemli.
Ya canım kardeşim inan bana on sekiz yaş öncesi kendimi Emrah zannediyordum.
Herkes bunu başaramaz.
Ha böyle böyle diyorsun. Ben acılar çocuğuyum. <laughs> Hep böyleydim yani. Normal bir günüm yoktu. Yıllar yılı, dert yolunda, boynu bükükle. Hep böyleydim ya. Çünkü yüzüm hiç gülmüyordu. Filmlere gidiyordum, ağlıyordum falan. Kendimi bulmaya çalışıyordum. Ama on sekizden sonra dedim ki benim adım Doğuş olacak.
Azmettin.
Yeniden doğacağım dedim. Orhan benim gerçek ismim.
Öyle mi?
Evet.
Bilmiyordum, inanın.
Yeniden doğmak adına adımı orada Doğuş koydum. Hani sırf albüm çıkarmak için değil benim adım Doğuş.
Hmm.
Zaten beni Doğuş olarak bütün Çınarcık biliyordu. Ben Çınarcık'ı sallıyordum da albüm çıkarmadan önce.
Melike Aydın diye bir isim analizimiz var. Der ki ismi değiştirin, kaderiniz değişsin.
Çok doğru söylemiş.
Hı hı.
Yeniden doğmak adına Doğuş
Bak
Evet.
dedim.
Orhan'dan Doğuş'a geçip bunu sakın unutmayın. Melike Hanım'a da bunu dinleteceğim. Yani Orhan'dan sonra
Melike Hanım'a da buradan sevgiler.
Hı.
Orhan'dan sonra Doğuş'ta gerçekten değişti mi?
Her şey değişti. Adım adım değişti. İşte mesela gittim hemen bir daha hadi gel oğlum seni şarkıcı yapalım falan demedi kimse.
Olmamıştır tabii.
Gittim simit sattım.
Ha.
Jeton sattım. E, ayakkabı boyadım. Poşet sattım. Su sattım. İnşaatlarda çalıştım. Güzel bir birikim yaptım. Attım kendimi Bodrum'a. Bodrum'a. Aa dedim, saçları uzattım bu arada. Yeni bir tarz yaptım kendime falan.
Kare.
Yani değişim, değişim, değişim. Gittim orada işte barmenlik yaptım, bir şeyler yaptım. Sonra bir gün böyle e, bu
Hı.
Tırnaklarla gelmiş efendim,
Evet.
tabii bir anda olmuyor.
tırnaklarla. Tırnaklarla gelmiş.
Sonra böyle bir gün kumsalda şarkı söylüyorum falan. Bir grupta oradan şarkı, gitar mitar çalıyorlar. Ya gelsene buraya falan filan, hadi geleyim falan. Aa, o grupla sonra barlarda şarkı söylemeye başladım. Yani gerçekten Rabbim bana hediye etti. Ben Allah'ın bir lütfuyum ya. Hediye etti bana yani. Sonra şarkılar yazmaya başladım tövbeden sonra. Yani o, her şey değişti.
Çok önemli.
Ama inandım değişeceğine. Bir daha geriye dönmeyeceğim.
Hı hı.
Yeni bir başlangıç yaptım. Yeni bir hayat dedim.
Evet.
Buna ben kendim inandım önce.
Sen yeter ki iste, Rabbim sana verir.
Evet, isteyeceksin.
Evet.
Ve inanacaksın.
İstemeliyiz.
Ama kalbine zerre kadar kötülük alırsan hayırlı uğurlu olsun. Hiçbir şey olmaz. Almayacaksın. E, düştün köşeye, acılar çektin, isyan etmeyeceksin.
Hı hı.
Yanlış. Yanlış üstüne yanlış. Çukura nasıl düşersin bir daha çıkamazsın ya.
Evet.
Öyle bir şey. Düştükçe düşüyorsun o zaman. Dert mi verdi? Sıkıntı mı verdi? Çok şükür. Hamdolsun. Şükürler olsun. Ben ne diyorum? Dünüme, bugünüme, yaşayacağım yarınıma şükürler olsun.
Hı hı.
Bu kadar.
Evet.
Hani lütfen beni şey imam falan görmesin kimse. Hani ama e, kendimize göre ibadet şeklimiz var.
Yok canım. Yaşadıklarınız, inandıklarınız.
Şükürler olsun. E, hamdolsun ya.
Geçen sene de benim çocuğumla beni sınadılar. Ben de yedi gün cezaevine girdim. Sonra çıktım.
Çok geçmiş olsun.
İntihar etmek istedim. Kendimi öldürmek istedim.
Bak nelere çıktık gördün mü?
dokuz yaşında bir evladım için ama on altında yaşında bir baktım aslan gibi bir evladım var. Ben ölürsem ona ne olacak dedim.
Allah korusun.
Hayat ne biliyor musun Doğuş?
Sınav.
Beni bu dünyada o kadar seviyormuş ki Allah'ım. Hem cezaya beni verdi hem de sevdiği kulunu bu dünyada cezalandırıp şimdi lütufla bak beni nerelere getirdi. O yüzden ben sana inanıyorum. Sen de o eziyeti çektin. Rabbim seni sevdiği için kul olarak sen şu anda bak nerelerdesin. O yüzden herkes lütfen rica ediyorum. Ne kadar umutsuz olursanız olun. Hiçbir şeyi asla bırakmayın.
İsyan etme.
Çökebilirsiniz, düşebilirsiniz ama mutlaka onun bir çıkışı var. Hı hı. İnanın Allah'a asla isyan etmeyin. Ben de isyan etmedim ve bugün bu noktadayım. Yarın nerede olacağım bilmiyorum. Oğluma da söylüyorum.
Sıkıntı yok.
Çocuklarıma onlar da isyan etmez.
Nerede olursak olalım ya. Yine kazanırız.
Yeter ki önemli o.
Yine taşın suyunu sıkarız.
Kesinlikle. Ne burcusun bu arada?
Yengeç.
Yani bu nasıl bir azim ya? Bu nasıl bir azim?
Şimdi yani Allah'ıma şükürler olsun.
Tebrik ediyorum.
Yani ee, yani tabii kötü bir enerjiyi almıyorum, çekmiyorum üzerime.
Tebrik ediyorum seni.
Ee, şöyle kenara koyayım o söylemimi. Üstümde değil. Tekrar düşsem tekrar kalkarım. Sıkıntı yok.
Bravo.
Hiçbir sıkıntı.
Yani o hayattan
Öğrendiniz çünkü değil mi?
Şimdi işte oğullarıma öğretiyorum onları.
mücadele etmeyi öğren.
Öğrendi.
Şimdi şimdi oğullarıma öğretiyorum. Kimseye yan, şeyle bakmamaları, e, herkesi sevmeleri gerektiğini. Gelen insanlara akraba gibi davranıyorlar, biliyor musunuz?
Evet.
Sevgiyle büyüyorlar çünkü.
Evet.
Ama öyle vurup kafasına bir şey de alamazsın. O da yok.
Do- Bilmeliler.
Hayatı dolu dolu bilecekler. Dayak da yemeyecekler. Dayak da atmayacaklar ama ama hayatı bilecekler.
Kesinlikle.
Evet.
Şimdi ya bitti artık.
Ne çabuk bitti ya.
Ee, size çok teşekkür ediyorum Doğuş Bey.
Bitmeye değildi.
Geldiniz, kırmadınız, ayaklarınıza sağlık.